Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle Polonya'da üniversite okumak hakkında konuşacağız. Size önce kendi hikayemi anlatacağım kısaca. Sonrasında da adım adım hangi yöntemleri kullanmanız gerektiğini ve en sonunda da burada bir üniversiteyi kabul almak için neler yapmanız gerektiğini anlatacağım. Ayrıca maddiyat noktasında da üniversitelerin size nasıl iyilik yapabileceğini anlatacağım. Şimdi aramıza yeni gelenler var. O yüzden tekrardan böyle söyleyeceğim. Ben Varşova'da yaşıyorum. Polonya'da yaklaşık beş yıldır ve buraya ilk geliş amacım üniversiteydi. Master yapmak için buraya gelmiştim. Sonrasında burada kaldım master'ımı bitirdikten sonra ve şu anda tam zamanlı bir işte çalışıyorum. Benim genel manada master yapma amacım akademiydi. O yüzden iyi bir üniversite seçmem gerekiyordu. Ama onun dışında üniversite için Polonya'ya gelmemin sebebi burada tam zamanlı olarak çalışabilmemdi. Çünkü normal başka bir Avrupa ülkesine gitseniz çok kısıtlı bir zamanda çalışabiliyorsunuz. Ya işte maaşınızda bir kısıtlılık oluyor ya da part time çalışabiliyorsunuz vesaire. Fakat Polonya'da böyle bir şey söz konusu değil. Eğer burada bir diplomanız varsa veya tam zamanlı bir öğrenci statüsündeyseniz devlet size tam zamanlı bir çalışma izni veriyor. Ben iki bin on sekiz yılında Varşova'ya geldim ve American Studies üzerine yaptım master'ımı. Varşova Üniversitesi'nde yaptım. Şimdi de eğer siz de Polonya'da okumak istiyorsanız ne gibi adımları takip etmeniz gerekiyor ondan bahsedeceğim. Öncelikle ilk başta kendinize bir bölüm veya bir alan bulmanız gerekiyor. O da şöyle, eğer akademik kaygılarınız varsa zaten aklınızda bir bölüm olacaktır. Ya da bir mesleğiniz vardır mesela tıp gibi, bilgisayar gibi ya da buna ilgilisinizdir. Çok basit. O yüzden hani daha böyle kolay olacak sizin için. Ama ya ben gelmek istiyorum, sadece okumak istiyorum, işte çalışma iznim olsun, benim ilk amacım çalışmak diyorsanız size önerebileceğim birkaç bölüm var. Bunlardan bir tanesi Business Administration olabilir, Management olabilir, belki uluslararası ilişkiler olabilir. Onun dışında Management ve Business Administration falan bence çok daha iyi olacaktır. Bunun da şöyle, yani ileride bir kurumsal firmaya girmek istiyorsanız management'ı birçok şeyle bağlayabiliyorsunuz. Yani finansa girmek isterseniz de güzel görünüyor. Bir takım lideri olacaksanız da güzel görünüyor. Onun dışında zaten okurken çok fazla şey de öğreniyorsunuz bence genel manada şirketlerle alakalı. O yüzden bir artı olur size kurumsal hayatta. Ama onun dışında dediğim gibi ne bileyim psikoloji okumak istiyorsanız, bir psikolog olmak istiyorsanız işiniz yine çok basit. Direkt psikoloji olan bölümlere bakacaksınız. Diğer noktada eğer aklınıza gelen başka bölüm varsa böyle işte Management, Business Administration gibi daha yaygın, daha böyle size iş bulma noktasında kolaylık sağlayacak, yorumlarda belirtin. Herkes birbirine faydalı olsun bence. Şimdi gelelim üniversite noktasına. Eğer ki akademik kaygılarınız varsa önereceğim tek üniversite University of Warsaw, yani Varşova Üniversitesi. Bunun da amacı zaten Polonya'nın en iyi üniversitesi olması. Onun dışında dünya çapında da çok güzel bir reytingi var gerçekten. Ama ben özelde okumak istiyorum diyorsanız ve psikoloji okumak istiyorsanız mesela S W P S'i önerebilirim. S W P S de şöyle bir üniversite aslında. Bence güzel bir üniversite, özel bir üniversite. Varşova Üniversitesi kadar zor olmasa da bence özeller arasında zor olanlardan bir tanesi. Ve eğer bu üniversiteden mezun olursanız güzel duruyor yani C V'nizde, öyle söyleyeyim. Fakat fiyatları biraz daha pahalı diğer üniversitelere göre ama oraya geleceğiz. Peki benim akademik kaygılarım yok, geleyim derslere falan da işte çok zorlamasınlar, ben çalışacağım diyorsanız size özel üniversiteleri öneririm daha çok. Devlet üniversitelerine hiç bulaşmayın çünkü çok daha zor oluyorlar gerçekten. Varşova içerisinde söyleyeceğim. Ee, yine S W P S'e örnek verebilirim veya Collegium Civitas diye bir üniversite var. Onu önerebilirim. Vizja diye bir üniversite var. Sınıf atlamanın kolay olduğunu duydum. Fakat bu üniversitelerde de vize noktasında sıkıntılar yaşandığını duymuştum. O yüzden vize noktasını araştırın ama onun dışında üniversitenin çok kolay olduğunu ve biraz da kalitesiz, öyle söyleyeyim. Yani hani diploma verir size, geçerli bir diploma verir ama işte eğitim anlamında çok bir şey katmaz ama bu da sizin tamamen önceliklerinize kalmış bir şey. Tabii siz daha fazla üniversite listesini Google'a direkt Universities in Poland, Public Universities in Poland şeklinde aratıp listelere o şekilde bakabilirsiniz. Veyahut da top universities nokta com'a girip orada üniversitelere işte Varşova'daki veya Polonya'da genel olarak üniversiteleri sıralayabilirsiniz bölümünüze göre. O şekilde sıralarsanız da akademik kaygılarınız varsa da ona göre bir seçim yaparsınız. Çok daha kolay olur. Orada zaten fiyatlarını da görüyorsunuz ama o fiyatlara çok güvenmeyin çünkü güncellenmiyor çok sık bir şekilde. Yine fiyat noktasında yapacağımız araştırma çok farklı olacak. Polonya'da Türkiye'deki gibi bir üniversite sınavı sistemi yok. Yani buraya geldiğinizde bir sınava girmiyorsunuz veya Türkiye'de bunun için bir sınava girmenize hiç gerek yok. Yani gerçekten çok basit aslında. Lisans için geliyorsanız eğer lise diplomanız olması ve lisedeki transkriptinizin olması yeterli. Onun dışında İngilizce bilmiyorsanız zaten hazırlık okuyorsunuz falan. Yani gerçekten üniversiteye kabul oranları çok yüksek. Siz üniversitenizi seçtikten sonra üç tane elinizde bulundurun. Bu üniversiteler havuzundan kendinize üç tane üniversite seçin. Bu üç tane üniversitenin hepsine başvurun. Çünkü üniversiteler kabul almayabilirsiniz bir tanesinden. Belgeleri az çok aynı olduğu için belgeler zaten toplanacak ve üç tanesinde de başvurunuzu gönderin bence. Çünkü bir tanesinden kabul almazsanız diğer iki seçeneğiniz oluşmuş olur. Ve bunu erken yapın. Bazı özel üniversiteler, hatta çoğu diyebilirim, gerçekten çok erken zamanlarda açıyorlar kontenjanlarını ve ilk gelen alıyor. Öyle söyleyeyim. Yani başvuruyorsunuz, sonucunu Eylül'de veya Ağustos'ta almıyorsunuz kesinlikle. Ne bileyim Mayıs'ta başvurup Haziran'da sonucunuzu alabiliyorsunuz. O yüzden ne kadar erken o kadar iyi sizin için. Kendinize bir tablo hazırlayın ve üç tane üniversitenin ismini yazın. Onun dışında bakmanız gereken birkaç parametre olacak bu üniversitelerle alakalı. Öncelikle girip istediğiniz bölümün bu üniversitelerde olup olmadığına bakın. Eğer yoksa hemen havuzdan bir tane daha üniversite seçip oradan bölümünüzü bulmaya çalışın. Unutmayın, elimizde üç tane mutlaka olsun. Daha sonrasında eğer ki bu seçtiğiniz üniversitelerde sizin istediğiniz bölüm varsa ne ala, çok güzel, hemen devam edelim. Peki nasıl başvuru yapacağız? Öncelikle e, bu aslında birçok üniversite için komplike olsa da birçok üniversite için basit bir süreç. Şimdi ben size anlatacağım ama eğer ki bu süreç benim için çok komplike, ben bu süreci işte yönetemem veya yönetirken hatalar yaparım vesaire diyorsanız bir danışmanla çalışmanızı öneririm. Çünkü bu noktada hata yapmak sizin sonraki süreçteki işte başvurunuzu çok ciddi manada etkileyebiliyor. O yüzden bu sizin tercihinize kalmış. Eğer ben para ödemek istemiyorum, ben kendi başıma yapacağım diyorsanız tabii ki buyurun. Ama eğer kafanız karışıyorsa veya İngilizce noktasında bir yet- çok iyi yeterliliğiniz yoksa işi uzmanınıza bırakmanızı tavsiye ederim. Seçtiğiniz bu üniversitelerin web sitelerine gireceksiniz. Çok fazla portal var. Zaten ilk Polonya'da üniversite falan diye arattığınızda bir sürü sponsorlu reklam çıkacak. Hepsinin altına inip gerçekten sadece üniversitenin olduğu web siteye girmenizi tavsiye ederim. Bunun da sebebi şu: fiyat noktasında güncellenmiyor diğer portallar çok sık bir şekilde ve fiyatlar da gittikçe artıyor gerçekten. Bu noktada kendinizi güvene almanız bence çok önemli. O yüzden ne bilgi alırsak alalım üniversitelerin web sitesinden alacağız ve web sitedeki bilgilere de güvenmeyip başka bir adım atacağız. Şimdi anlatacağım. Baktınız üniversitede bölüm var, işte zaten bakmıştınız buna öncesinde. Admission kısmında gerekli dokümanlar tarzında veya işte nasıl başvurabilirim tarzında bir alan olacak. İşte application olabilir, apply olabilir, how to apply olabilir. Bunlardan bir tanesine tıklayıp artık bölümünüzü seçiyorsunuz. Bölümünüzü seçtikten sonra önemli olan şu anda başvuruların açık olup olmadığı ve ne zaman açılacağı eğer kapalıysa. Bu noktada eğer üniversitede bilgi varsa çok güzel. Bunu teyit etmenize gerek yok çünkü oradaki tarihler özellikle güncel oluyor genelde. Ama onun dışında üniversite eğer başvuru almıyorsa üniversitenin admission ofisiyle direkt olarak iletişime geçmenizi tavsiye ederim. Orada zaten contact kısmında işte genelde şey oluyor, admission at üniversitenin adı falan oluyor ama siz yine de bakın, o e-mail adresine bir e-mail gönderin ve deyin ki ben üniversitenizin şu şu bölümüne ilgiliyim, o bölümüne başvurmak istiyorum. Lütfen o üniversitenizin o bölümünün ne zaman başvuruların açılacağı hakkında bilgi verebilir misiniz deyin. Ve onun dışında eğer birkaç defa mailleşmek istiyorsanız ve genelde hani bazen de geç de cevap verebiliyorlar. O yüzden benim tavsiyem ilk aşamada bütün sorularınızı yazmanız. Ne gibi sorularımız olacak? Şimdi required documents, yani gerekli dokümanlar kısmı web sitesinde yer alsa da yine ona güvenmeyeceğiz. E-mail ile bilgi alacağız e, üniversitenin admission departmanından. Bu noktada bunu yapmamızın sebebi şu. Şimdi birincisi, e-mail yoluyla iletişime geçtiğiniz için elinizde bir kanıt var. Yani eğer üniversite size eksik bir bilgi verirse, yanlış bir bilgi verirse sizin elinizde bir e, kanıt olacak ve diyeceksiniz ki hayır, siz bana böyle söylediniz. Ama onun dışında eğer üniversite web sitesinde bunu görüp yaparsanız ya ben bunu buradan gördüm derseniz sizi çok tiye almayacaklardır. O yüzden yapmamız gereken bir şeyleri böyle sürekli detaylıca araştırıp birkaç defa üzerinden çift dikiş geçmek. Şimdi bölümünüzü seçtiniz, üniversitenizi seçtiniz, gerekli dokümanları öğrendiniz, üniversitenin başvurularının ne zaman açık olup olmadığını öğrendiniz. Birkaç tavsiyem var bununla alakalı. Facebook'a girip üniversitenin adını ve departmanın adını İngilizce bir şekilde yazarsanız başvurma sürecinde olanların veya başvurup da sonuç bekleyen insanların forumlara yazdığını falan görürsünüz muhtemelen. Oradaki yorumları okuyun, oradaki insanların neler yazdığını, oradaki insanların deneyimlerini öğrenin. Fiyat noktasında da zaten orada da birkaç böyle bilgi oluyor. Ama fiyat noktasında bizim yine de güvenmemiz gereken şey web sitesi. Web sitesinde eğer bu bilgiyi görüyorsanız yine çok güzel ama yine de gönderdiğiniz e-mailde bunu teyit edin. O e-maili tekrardan şimdi gözden geçirin. Ne soracaksınız? Başvuruların ne zaman açılacağını ve ne kadar süreceğini, gerekli dokümanların neler olduğunu, üniversitenin fiyatını ve işte taksitle ödemek istiyorsanız taksit olup olmadığını sorun. Sonrasında başvurumuzu gerçekleştirirken başka bir şey daha yapacağız. Şimdi Başvurmaya karar verdiniz. Elinizde üç üniversite var dediğim gibi. Belgeleri yavaş yavaş topluyorsunuz. Topladınız. Başvurunuzu göndereceksiniz. Bir e-mail daha atacağız admission office'e ve diyeceğiz ki ben işte burs imkanlarını veya indirim imkanlarını bir araştırmak istiyorum. Bununla alakalı çok güzel bir bilgi vereceğim gerçekten size. Şimdi eğer devlet üniversitesine gidiyorsanız devlet üniversiteleri bu burs noktasında veya işte bu indirim noktasında çok daha açık oluyorlar. Çünkü paraları ceplerine atmıyorlar. Yani devlete gidiyor zaten bu. Bir de zaten Avrupa vatandaşıysanız ücretsiz okuyorsunuz ama dışarıdan gelen insanlar çok yüksek ücretler ödüyorlar. O yüzden daha rahat oluyorlar o konuda. Ama yapmanız gereken bir maz ne denir? Maruz, maruziyet, bir sebep belirtmeniz gerekiyor yani. Ve diyeceksiniz ki ben işte üniversitenizde çok okumak istiyorum ve ben başarılı da bir öğrenciyim. Bu bölüm benim için çok önemli. Sizin üniversiteniz benim için şu şu sebeplerden dolayı çok önemli. Üniversiteden birazcık indirim talep etmek istiyorum. Bunu nasıl yapabilirim? Bana tavsiye verir misiniz? Gibi söylerseniz size seçenekleri anlatacaklardır. Bunun genelde bir yolu oluyor zaten. O da dilekçe yazmak. Şimdi dilekçenizde dikkat etmeniz gereken şey şu. Özel üniversitelerde de yapabilirsiniz. Özel üniversitelerde de mutlaka sorun ama özel üniversitelerin genelde şey kontenjanı oluyor. İşte bölüm başı bir kişi, o da işte olimpiyat dereceniz falan varsa veriyorlar. Onun dışında böyle çok fazla indirim, burs vesaire vermiyorlar ama devlet üniversitesi için kesinlikle deneyin. Bunu şöyle yapabilirsiniz. Ya bunu gerçekten e, Türkiye'yi kötülemek için falan söylemiyorum gerçekten. Eğer böyle bir amacınız varsa yapın. Eğer hani ben rahat etmiyorum, ben işte ülkemi kötülemek istemiyorum başka insanlara diyorsanız siz bilirsiniz. Hiç yanaşmayın. Ama şöyle şeyler söyleyebilirsiniz. Mesela ben Türkiye'de okuyorum. İşte ailenizin maddi durumundan bahsedebilirsiniz. Kanıt gösterebilirsiniz. Mesela babanız emekliyse veya işte gelir kaynağınız, anneniz emekliyse, emekli maaşı alıyorsa emekli maaşının bordrosunu koyun ve işte bunu zloty'ye çevirin. Şu kadar zloty yapıyor. İşte şu kadar euro yapıyor. Benim işte bu euro aldığım tek geliri bu. Gelip zaten çalışacağım ya da ne bileyim ilk dönem bir indirim talep edebilirim ilk sene için. Ama ikinci dönem daha iyisini yapmaya çalışacağım. Kendim para kazanmaya çalışacağım vesaire diyebilirsiniz. Sonra ikinci sene zaten tekrardan bir başvuru yapabilirsiniz. O noktada bunu zaten eğer ihtiyacınız varsa tavsiye ediyorum. Yani çoktan paranız var ve bunu yapabiliyorsanız gerçekten başka insanların da sırasını almayın bu noktada bence. Gerçekten ihtiyacınız varsa bu yolu deneyebilirsiniz. Onun dışında başarılarınızı da gösterin. Mesela güzel bir diploma puanınız vardır. Koyun mutlaka. İşte bir TOEFL, I E L T S sonucunuz vardır. Koyun içerisine. Sözler verin yani çok iyi çalışacağınızı. Güzel bir motivasyon mektubu aslında. Bununla alakalı örneklerini Google'da da bulabilirsiniz. Girip şöyle bir motivasyon mektubu vesaire, burs başvurusu gibi yaparsanız bir template çıkacaktır. Bir o taslak üzerinden devam edebilirsiniz. Sonrasında bunu zaten başvuru evraklarınızın arasına koyuyorsunuz. Sonrasında başvurunuzu yapıyorsunuz. Gelelim olayın dil kısmına. Şimdi iki seçenek var. Bir, Lehçe okumayı tercih edebilirsiniz veya İngilizce okumayı tercih edebilirsiniz. Başka diller de var bu arada. Başka diller okumak istiyorsanız çok daha kısıtlı seçenek olsa da bunlar da var. O ayrı hani Arapça, işte İspanyolca, Almanca tarzı okumak istiyorsanız onlar da mevcut. Ama genel manada eğer üniversitenin okuduğunuz bölümün dilinin Lehçe olmasını istiyorsanız ve Lehçe bilmiyorsanız tabii ki bir hazırlık okumak zorundasınız. Hazırlık bölümden bağımsız. Yani hazırlığa başvururken sadece üniversiteye başvuruyorsunuz. Sonrasında o hazırlığı bitirdikten sonra rahatlıkla başka bir üniversitenin Başka bir bölümüne başvurabiliyorsunuz. Yani hazırlığı birazcık dil kursu gibi düşünün burada. Türkiye'deki gibi değil. Bölümünüzü sonra seçeceksiniz. O yüzden hiç bölüm noktasında uğraşmayın. Eğer ki ben hazırlık okuyacağım diyorsanız bölüm noktası için bir seneniz daha olacak yani. Ama tabii ki hazırlık okuyacağınız üniversiteyi, bölümü okuyacağınız üniversiteyi planlayarak seçerseniz aynı üniversitede devam etmek bence çok daha kolay olacaktır. Ekstra indirimleri falan da oluyor öğrenciler için. O yüzden demek istediğim, eğer hazırlık okuyacaksanız bölüm noktasına çok da takılmadan üniversiteyi seçin. Üniversitede hazırlığınızı okuyun. Lehçe veya İngilizce de aynı şey için geçerli. İngilizce biliyorsanız yine işiniz çok kolay ama bilmiyorsanız yine hazırlık okumanız gerekiyor. Hazırlık e, okumak için de araştırmanızı çok fazla derinlemesine yapmanıza gerek yok bence. Aşağı yukarı eğitim kalitesi aynı. Ama bu Warsaw Management University'nin iyi olduğunu duydum hazırlık noktasında. Bakmak isterseniz bakabilirsiniz. Yine aynı şekilde Kozminski Üniversitesi'nin de bu arada ismini hiç geçirmedim ama gerçekten güzel bir üniversite. Özellikle böyle teknoloji alanında, yani I T, data science alanında güzel bir üniversite olduğunu duydum. Hani o da aklınızda bulunsun. Şimdi hazırlığa bu şekilde başvuruyorsunuz ve hazırlığın ücretleri biraz daha bölüme göre daha fazla oluyor genelde. O sürecin şu güzelliği oluyor. Birincisi Polonya'ya alışıyorsunuz. Bu sürece alışıyorsunuz. Aynı zamanda da İngilizcenizi geliştiriyorsunuz. Bence çok güzel bir süreç bu. Ama tabii ki İngilizce biliyorsanız veya Lehçe okumak isteyip de Lehçe biliyorsanız hiçbir şekilde bir seneyi kaybetmeye değmez. İngilizce biliyorsanız ve ben direkt bölüme başlayacağım diyorsanız yapmanız gereken birkaç bir şey var. Bu da üniversitenin gerekli belgeler kısmında zaten yazıyor. Orada İngilizce ile alakalı bir alan gördüğünüz zaman zaten o İngilizceyi kanıtlar bir belge. Bunu da mutlaka Admission Office'in e-mail ile doğrulayıp genelde TOEFL, I E L T S tarzı iki belgeyi de kabul ediyorlar. Hatta ve hatta işin güzel yanı bazı özel üniversiteler, mesela S W P S öyleydi en son, şu an hala öyle olduğunu düşünüyorum. Warsaw Management University öyle. Başvuru sürecinde Skype'la mülakat yapıyorlar sizinle. Bence eğer İngilizceniz şöyle eh falansa bile deneyin yani. Hani sonuçta bir sene boyunca burada yapacağınız masraf, üniversite yapacağınız masraf ve zaman yani sonuçta. Direkt atlamak belki güzel bir seçenek olabilir sizin için. O yüzden bir deneyin, bir Skype mülakatı tarihi alın e, başvurudan sonra ve süreç güzel geçerse Skype'da bazen gerçekten bir iletişim, hani communicative level dedikleri İngilizce yeterli olabiliyor. O yüzden adımınızı atıp bu şekilde deneyebilirsiniz. Ama eğer tabii ki ben hazırlık okumak istiyorum diyorsanız yine aynı şekilde bahsettiğim adımları takip etmeniz gerekiyor. Sonrasında zaten şartlı kabul belgeniz hazırlanıyor. Şartlı ne demek? Parayı öderseniz artık kabul belgesini alıyorsunuz. Parayı ödedikten sonra da size genelde posta yoluyla gönderiyorlar orijinal olması noktasında. Ama bazıları da P D F formatında online gönderiyor ve bu şekilde artık vizeye başvuruyorsunuz ve Polonya yolculuğunuz başlıyor. Umarım çok detaylı anlatabilmişimdir. Gerçekten bununla alakalı bana çok fazla soru geliyordu Instagram'dan. YouTube videolarının altında da öyle. Şöyle detaylıca bir anlatmak istedim nasıl olduğunu, bu sürecin nasıl ilerlemesi gerektiğini. Umarım faydalı olmuştur ama eminim bu süreç çok detaylı çünkü ve çok fazla sorunuz olabilir. Lütfen yorumlarda belirtin. Ben elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Bu sürece zaten e, hakimim. O yüzden e, üniversite noktasında da bir sorunuz varsa, bir öneri niteliğinde bir şey isterseniz lütfen yorumlarda belirtin. Hatta ve hatta bu söylediklerimi ekleyecek olanlar varsa o yorumlarınızı da bekliyorum. Birbirinize böyle yardımcı olmuş olursunuz yorumlarda. Çok teşekkür ederim. Eğer buraya kadar izlediyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.